Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nden?
Memnunum.
Ne tür faaliyetlerinden memnunsunuz?
Çok güzel sosyal faaliyetler var. Yani şu anda da vatandaşla iç içe. İletişimler de güzel, mesajlar da güzel yolluyorlar. Bu şekilde. Başka?
Bu kadardı. Teşekkür ederim.
Korkunç. Düşünecek bir şey yok. İnanılmaz zamlar var. Tabii bu beklenen son gidişat. Yani başka türlü olmazdı zaten. Başka ne söyleyeyim?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Biz Kayseri'de yaşamıyoruz. Ee, Buraya yazın birkaç haftalığına geliyoruz.
Nasıl buldunuz Kayseri'yi?
Kayseri'yi betonlaşmış buldum. Her yer beton. İnşaat sektörü sanırım inanılmaz hızlı ilerliyor. Tarihi binalar, eski binaları çok seviyoruz ama betonlaşma çok fazla.
Teşekkür ederiz. Biz ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ekonomi hiç umduğumuzdan çok kötüye gidiyor. Bir vatandaş olaraktan hiç iyi değil yani. Her şey pahalı. Gitgide pahalaşıyor. Sonu nereye varacak bilmiyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Biz mi? E, merkezde, Melikgazi'de.
Memnun musunuz Melikgazi Belediye Başkanı'ndan?
Belediye olarak memnun olabiliriz ama her şey çok pahalı.
Belediyeden neler görmek isterdiniz?
Belediyeden ya da hizmetler güzel ama pahalı yani. Bize pahalı olarak dönüyor.
Peki, teşekkür ederiz. Biz
Yol ücretleri çok pahalı. Onu söyleyeyim ben. Çok pahalılaştı. Ekmek falan çok pahalılaştı. Ne adım almak istediğini alamıyorsun. Yani sen ne çocukların için yani. Biz neyse bir yerde körlüyoruz kendimizi ama yani.
teşekkür ederiz.
Ekonominin gidişatı hiç olumlu değil. Biz Yani şöyle söyleyeyim ben size. Her şeye yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yüz, yüzde iki yüz zam geliyor. Maaşlar yüzde kırkı geçmiyor. Yani alım gücümüz düştü. Burada önemli olan meblağlar değil, insanların alım gücünün önemli olması. Asgari ücretin on beş bin lira olması bile şu an bir şey ifade etmez. Çünkü asgari ücrete verilen yüzde kırk zam, ürünlere gelen zam yüzde elli, yüzde seksen, yüzde yüz. Yani hiç iyiye gitmiyor. Ben düzeleceğini de düşünmüyorum açıkçası.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas'ta.
Memnun musunuz Talas Belediye Başkanı'ndan?
Valla şöyle söyleyeyim, çok Talas'ta da işimiz olmuyor. Sabah çıkıyoruz, işimize geliyoruz, akşam eve dönüyoruz ama parkı şudur budur. İyi yani, en azından paraşüt alanı, orada yapılan etkinlikler. İyi, Talas'tan memnunuz yani açıkçası.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Yani ekonomi hakkında ne düşünüyorum? Ee, şu enflasyon verileri, şu hayat pahalılığı, yani alım gücündeki zorluk. Ee, o yüzden yani ekonomi hakkında söylenecek çok bir şey bilmiyorum, geriye kalmıyor. Ee, yani kendimden örnek vereyim. Otobüs bileti örnek veriyorum. Asgari ücretli çalışan bir insanım ben. Otobüs bileti oradan gel buraya gel on bir, on bir buçuk, on bir buçuk. Ya toplamda mesela elli T L para harcıyorum. Yani bunu aya vursan bin beş yüz lira para yapar. Ee, bir simit Ya ekonomiden bahsediyorsun ya, ben küçük küçük örnekler veriyorum. Bir simit on on beş T L. Bir aile sadece simit yese, sadece çay içse, bilmiyorum da bir günde üç öğün bunları yapsa zaten e, asgari ücretin üstüne çıkacak bu rakamlar. Haliyle ekonomi nasıl cümlesine ben çok söyleyecek çok bir şeyim kalmıyor. Her şey ortada yani çok çok zorlanıyoruz. Gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Bugünümüz e, yarın arat, aratacak şekilde oluyor. Ülkenin genç, gençliği hep Avrupa'ya gitme, işte ben buradan nasıl Türkiye'den giderim, yazık yani, gerçekten üzülüyorum bu konuda. Sanki Avrupa çok inanılmaz bir şeymiş gibi. Biz sadece Avrupa'nın maalesef kötü yönlerini aldığımız için e, olumsuz şeylerini ekonomi anlamında oraya gidiyoruz. Bu sefer orada da e, aradığımız şeyi bulamıyoruz ve genç genç nüfus git, gün geçtikçe e, kötü bir şekilde e, kötü hayallerle, e, boş vaat, vaatlerle kandırılıyor yani bence. Çok.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
İldem Mahallesi'nde yaşıyorum. Melikgazi İldem Mahallesi.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Yani yine devlet odaklı cevap vereceğim size. Devlet sonuçta belediye de devlete bağlı. Yani şehir şehircilik olarak memnunum ama bir, bana yansıyan olarak sonuçta ben bir gencim. Önümde bir gelecek kaygım var haliyle bütün gençler olarak. Ve önümü göremiyorum yani bırakın önümü görmeyi, yarınımla alakalı tereddüt yaşıyorum. O yüzden belediye anlamında verecek çok bir cevabım yok.
Peki, teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekim, Ekim hakkında mı? Abi ona hiç hiç gerek yok. Aynı bildiğiniz gibi. Zor zor şartlarda yaşayık, yaşıyorlar. Şeye göre değişiyor yani. Zor bir ekmek gene şey olmuş öyle yedi lira, on lira, beş lira. Ne bileyim ben. Bu yıllarca he- herkes biliyor diğer. Zor yani.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de P- Pınarbaşı Pazarören. Burada, burada yaşıyorum.
Memnun musunuz?
Hayattan memnunum ama işte e,
Belediyeden memnun musunuz Pınarbaşı Belediyesi'nden?
normal her, her yere herkes görevini yapıyor. Bilmem ne diyor. Ama <laughs> sağ olun.
Teşekkür ederiz. Biz... Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum, ortada her şey. Yorum hiç, hiç yorum yapamayacağım.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas.
Memnun musunuz Talas Belediyesi'nden?
Evet, Talas Belediyesi iyi. Talas da iyi.
Ne tür faaliyetler görmek isterdiniz belediyeden?
Bilmiyorum ne diyeyim ya. Ne faaliyeti görebiliriz ki, her taraf apartman zaten.
Park, bahçe.
Evet, park, bak, bahçe, başka da bir şey yok zaten. Ne yapabiliriz ki?
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür
Bir de ulaşım bir şey biraz ucuzlasa daha iyi olur.
Peki.
O çok pahalı.
Teşekkür ederiz. Biz Ee, ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'nin ekonomisi mi, dünya ekonomisi mi?
Türkiye ekonomisi.
Türkiye ekonomisinde sorun yok. Bu kadar barideler atlatmış bir dünyayı düşünün. Bir tarafta Pandemi, bir tarafta savaş, bir tarafta ağır bir deprem, ağır bir deprem. Bunları düşünürsek bizim vallahi çok şükür Türkiye'de ben yedi buçuk milyon maaş alıyorum. Hocayım, futbol profesyonel hocayım. Ee, çok şükür evimde kira. Geçiniyorum yani. Ee, yeter ki kalbin, ruhun tok olsun yani. Ruhun tok olmadıktan sonra geçinemezsin. Tabii ki dert yanarsın, dert yanarsın, dert yanarsın. Fakat e, bu geçici günler bunlar. İnşallah ülkemiz güzel günlere kavuşacağına inanıyorum. Az yiyoruz, öz yiyoruz ama ülkemizi bırakmıyoruz.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
İlçe derken e, Kocasinan bölgesindeyiz. Kayseri içindeyim yani.
Ee, Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Şimdi ben bir AK Partili olarak şimdi memnun değilim desem yanlış olur. AK Parti'den ben bir ülkücü bir insanım. AK Parti'ye gönül verdik. on beş yirmi senedir emek veriyorum. Bu emeğimin karşılığında da karşılık şöyle bekliyorum. Hizmet bekliyorum. Takip ediyorum. Şimdi Özhaseki'nin yapmış olduğu bütün e, her şeye e, Allah razı olsun diyorum. İşi gücü rast gelsin. Çok cesur bir insandı. Kayseri'ye büyük şeyler kazandırdı. Bu pandemi falan olunca da bir şey diyemiyoruz belediyelerimiz ama bugün bazı şeylerde eksiklikler var, görüyoruz yani. Onların giderilmesi lazım. Şimdi şehrin bazı yerleri temiz değil. Bir de meydandaki taşlar, işte şunu gezelim, seninle yer yerinden oynuyor. Bir taşı yerine koyamıyorsan artık bunu yapmayın yani. Geçen yapan taş yapanlara dedim ki bak partimizi batırıyorsunuz, yanlış işler yapıyorsunuz. Lütfen bir bakın dedim yani, şu kadarcık bir taşın bir çimento koyamıyor musunuz altına? Ve meydan yani, burası büyük şehir. Büyük şehir af, af kabul etmez yani. Biraz daha dikkat etmelerini rica ediyorum.
Peki biz teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Şu anda sıfır ya bence. Ben şu anda Kayseri'de esnafım da. Bence hiç iyi değil. Yani batık yani, kimse ne gelen var ne giden. Yani son durum e, önceki beş lirayla şu anki yüz liranın değeri aynı. Öyle diyeyim.
Kayseri'de mi yaşıyorsunuz?
Kayseri.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nden?
Melik Gazi Belediyesi'nden memnun değiliz.
Hı hı. Ne tür faaliyetler görmek isterdiniz belediyeden?
Ne tür faaliyeti? Hiçbir şey görmedik yani. Seçimlere diyorlardı biz şunu yapacağız, bunu yapacağız. Hiçbir şey de görmedik yani. Şu anda Tokyo'da oturuyorum ben zaten. Tokyo'da oturdum. Bilmiyorum dediler e, çocuk parklarıymış falan. Hiçbirini de görmedik yani. Yollar desen aynı zaten. Hiç düzen yok eskisi gibi.
Peki teşekkür ederiz.